Çıkarma problemleri çözeceğiz şimdi. Yüksekliği sekiz bin beş yüz yetmiş altı metre olan dağa tırmanan bir dağcı. Dağımız varmış. Dağımız sekiz bin beş yüz yetmiş altı metreymiş. İlk gün bin iki yüz elli dört metre, ikinci gün iki bin kırk dokuz metre tırmanmıştır. Dağcının zirveye ulaşması için kaç metre daha tırmanış yapması gerekmektedir? Şimdi sekiz bin beş yüz yetmiş altı metre tırmanırsa zirveye çıkacakmış. Bakalım ne kadar çıkmış? İlk önce bin iki yüz elli dört metre çıkmış. İkinci günde iki bin kırk dokuz metre çıkmış. Toplayalım kaç oluyor? dört dokuz daha on üç, elde var bir. beş dokuz bir daha on, onun sıfır elde var bir. iki bir daha üç, bir iki daha üç. üç bin üç, üç bin üç yüz üç metre olmuş. Zirve sekiz bin beş yüz yetmiş altı metreydi. Demek ki daha çıkması gereken mesafe var. Ne kadar var bu mesafe? Çıkararak bulalım. sekiz bin beş yüz yetmiş altıdan üç bin üç yüz üçü çıkarıyoruz. altıdan üç çıktı üç, yedi aşağıya, beşten üç çıktı iki, sekizden üç çıktı beş kalır. beş bin iki yüz yetmiş üç metre daha çıkmalı.